Herkese selamünaleyküm. Yukarıda fındık tarlası var. Bir tane ocak var tabii. Şimdi ne yapıyorum? Bahçeden fındıklarımızı almaya gidiyorum. Toplayacağım bakayım. Ne kadar fındık var bizim? Evet arkadaşlar. Haydi hep birlikte gelin. Fındık tarlasına gidelim. Haydi dostlar. Buyurun. Bakalım biz fındık bulacağız mı? Elime aldım fındık bakırını, kovasını. Zonguldak'ta fındık hasadı. Herkes fındıklarını koydu. Benim fındık yok. <laughs> Benim fındığım yok. Ama şükür yine bir ocak fındığım var. Atamdan kalan bize. Yukarı çıkmadım. Bir bakalım bakayım fındıklarımız nasıl. Bir fındık ocağım var. Bir fındık ocağım var. Bir de kendim 3 ocak diktim. Bir de onu göstereyim size. Gelin bostana gidelim. Haydi bakalım dostlar. Maşa şöyle postini de dökmüş. Şöyle göstereyim size de arkadaşlar. Gelin şöyle. Şöyle buyurun. Haydi bakalım. Bahçemiz böyle kurudu. Kalan kuru ya. Bir yağmur yağsa fasulyeler çok güzel fasulye verir. Ama artık gitti fasulyeler. Elmalara bakın. Tam sirkelik elma. Sirke oldu bunlardan. Ben buraya 15 günden beri çıkmıyorum. Bak şurada fındık var biraz. Göstereyim size. İlk fındık ocağındır arkadaşlar. Sizlere fındık hasadı. Şöyle göstereyim. Ben de geleyim fındıkımızın başına. İlk hasat bu. Bu ağaçtan. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Heh. Döküldü mü acaba yerine? Fındık yok da. Fındık nasıl toplanır? Uzakta diyarda, uzak diyarlarda bizi izleyenlere hitaben. Fındık ağacım yok fakat bunlar 2-3 ocağım var burada. Gösteriyorum sizlere. Fındığın siz sofraya geleceği kadar geçen zamanı. Ne yapıyoruz? Fındık topluyoruz böyle. Dağlarını toplala. Şöyle şöyle toplala. Bizim fındık hiç yok. Yiyecek fındık yani taze o da yok. Yine yiyecek kadar var. Topluyoruz bir şey. Ağacından. Yine de ilk defa bunu hasat ediyorum ben. İlk defa ağacından fındık topluyorum. Şimdi yere dolan toplayacaksınız işte. Var mı yerlerinde? Var işte şöyle. Yere dökülmüşler bunlar. Fındıklar yere dökülmüşler.
Hey, girer mi? Yeter yeter. Allah bizi gösterdi bu kadar. Ben bunu hiç görmem diye sanıyorum. Bak şunda bile fındık vermiş. Bak. Bak bu fındık. Gördünüz mü? İlk defa hasat. Fındık hasadı. Bu 2-3 yıllık ağaç. 2-3 yıllık daha bu. Daha bu yeni yeni. Yeni yani fındıklar. Bak burada fındıkta fındık yok. Burada fındığımız var ama olmuş mu bilmiyoruz. Bakın. Fındık. Gördünüz mü arkadaşlar? Fındık hasadı. Fındık hasadı böyle. Böyle olur. Değişik böyle. Bak şurada var. Fındık toplamak bir sanattır. Tüm fındık toplayan Karadeniz'de işçilere, yövmiyecilere hep selamlar gönderiyoruz. Ben fındık hayatımı toplamadım. Fındık tarlam olmasını isterim tabii. Ama toplamak <laughs> bilmiyorum. Bak fındık topla. İşte fındık bu sene yok. Geçen sene vardı. Bunda yok. Demek ki bu sene milletin fındığında fındık yok. Ya da millet fındık yok diye söylemedi. Ya da fındık var milleti. Yere dökülmüş ya. Vallahi yere dökülmüş. Oo, varmış aslında. Yere dökmüş ya fındıklar bakın. Yere dökülmüş ya fındıklar. Yani kalı olmuş galiba. <clears throat> Bugün günlerden çarşamba. Bak değil abi, geç atıyorsun. Arkadaşlar geç atmıyorum. Vaktim oldukça atmaya çalışıyorum. <laughs> Görüyorsunuz. Fındık tarlasında. Fındık tarlasında fındık. Diplerinde var, diplerinde. Hem diplerinde var, bayağı dokunmuşlar. Vallahi.
Bakın göstereyim size. Bakın. Böyle gozalarından böyle bunları potos makineleri var. Bunları temizliyorlar. Çıkıyor yani. Şu iç boş. Bak böyle. Fındık. Bunu buraya atam dikmiş artık. Dedem dikti. Buam mı dikti? Gerçi buam dikici değil de neyse. Dedem dikmiştir de babaannem dikmiştir bunu. Ben bunu bir meyve dikerken görmedim de o yüzden diyorum yani. Evet, şöyle güzel gelen. İşte buyurun. Fındık. Bak şu örümcek yer yapmış. Gördünüz mü? Karadeniz fındığı böyledir dostlar. Bir tane kıralım mı? Dişim kırılmaz. Yaptırırız gene. <laughs> Evet. İçinden fındık. Almanya'dan gelen Nüsbön şekerler var ya, Nüsbön şekerler ne yani onlar? Onların fındığı buradan gidiyor. Bak şurada fındık. Burada var. Ama dökülmüşler fındıklar. Burada var. Bak böyle bunda yetişiyor. Tabii illa bilmeyenler vardır işte içinizde. Mesela biz nasıl Antep fıstığını bilmiyoruz yetiştiğini. Antep fıstığı ben nasıl yetiştiğini bilmem. Hani ağacını görüyoruz ama internetten gördüğümüz gibi. Ayağımı diken bastı. Yani hangisinin olduğunu bilmem. Ama her yeri şey vardır. Bak fındık, ben geldim bana fındık. Fındık. Bana değil fındığı var mı değil. Senin fındığı var değil ama. Benim fındığım yok dostlar. Olanı olmayanı bu. Olanı bu. Bana Turgut'un ablam. Allah razı olsun. Geçen götürmüş. Bana da götürdü, Turgut'un abla götürüyor. Fındık. Ondan da seneyi görüyoruz. Öyle çok fındık diyen deriz ama yine de lazım oluyor. Allah razı olsun. Fındıklı. <laughs> Kıralım bir tane daha. Çatardan bakayım ortalığa. Hah. Çatardı vallahi. Della bak. <laughs> Doğru konuş della bak yine. Sevmiyorlar konuşmayı.
Ben de böyle konuşuyorum canım. Selda şeye gitti, tatile gitti. Selda tatilde denizde, Hakan fındık tarlasında. Adalet mi bu? Ya şimdi buraya şimdi Selda diyorum. Sen fındık tarlası, ben fındık tarlasındayım. Sen denizde, plajdasın. Olmuyor Selda abla, lütfen Halime abla. <laughs> Ben de gideceğim plajlara. Ben denizin yanına gidiyorum, denize gidiyorum, denize girmeden geri geliyorum. Ben anlamadım bu işten bir şey. Bak yerde olanları da toplanabiliyor. Bakınız. Bu kadar topladım. Geçen sene bir bakır vardı. Bu sene yok. <clears throat> Bak şu taze fındık. <clears throat> Şöyle koparayım mı? <clears throat> Bak bu tazesi. <clears throat> İncirler de oluyorlar gala. Olmuşlar mı be? Oluyorlar, oluyorlar. Böyle. Şurada elma var. Elmalar yıkılıyor Allah aşağı doğru. Maşallah maşallah. Bakın. Şu dala bakın, şu dala. Güzel Allah'ım vermiş de vermiş. Gördünüz mü? Ağacı yıkılıyor bunun. Kırılmış bile. Vah garipçim. Dokunmaya ben sana. Elimde kırılmış. Elma. Ha şöyle. Bu tam sirkelik. Ekşi bu. <laughs> Evet. Yüreğim bayıldı be. Tepelerine doğru. Maşallah. Ağacında hiçbir kimyasal yok. Ama ağaçtaki elmaya bakayım. Göstereyim size. Gördünüz mü elmaları? Elma, her taraf elma. Bu sarı elma oluyor. Ben bunu ne elması diktim? Bu Amasya elması. Sözde ama. Baksanıza. Bu olunca güzel oluyor. Bu olurken dökülüyor, sararıyor bu. Böyle bir elmamız bu.
Bak çürümüş. Çürüyor yani elmalar. Bir nevi çürüyorlar. İnekleri de veremiyoruz. Buğucum. Bir zaman bu elmalar hep inekler önüne atardı. Attı attı da. Goca ineğe attı da. Koca ineği boğazında kalmadı mı? İnek ölüyor ya. İnek gidiyor baktık. İneği boğazına hortum saldık. Öyle canlandırdık. Hortum. Onda veteriner geldi o zaman. O zaman burada bir ağaçtan olduk. Bir elma ağacını kestik orada. Allah. Babamı kızdık. Yemin etti annem kesti. Bak böyle. Böyle fındığımız da arkadaşlar. Hey! Geliyorum. Evet işte dostlar. Bizim işlerimiz böyle. Ne yapalım? Fındık tarlasındayız bugün. Fındık tarlasında fındık hasadı. Haydi dostlar. Fındıkları toplayalım bizler. Ben toplamaya devam edeyim buradan fındığımızı. <laughs> Ben fındık topladım yukarıda.
Ne oldu lan, topla ye.
Bir dünya fındık topladım. Yiyecek mi?
Dişim yok benim ağzımda.
Aa.
Şu güzel hayatım şuradan tutuyor şuradan.
Bu alışacak ana.
Neyi?
Baba fındık yiyeceğim kıracağım dişi de.
He? Düşme bende lan. Ne yapar bende?
49 elde la yaşı asma mı?
Yok.
Kaç kaç?
Yok. Ya her zaman yaşta yönüm.
77 mi?
Güzel yanı şuradan.
Yok.
Güzel yanı.
87 87.
Şu düğmeyi hakkı su vereyim mi?
Onu vermedim ama.
Ben verdim ben buna verdim.
Sen verdin mi?
Buna verdim işte.
Ben beyazını verdim işte.
O şu içmedi şu yok.
Hangisi? Onu verdim ben ya. Hangisi?
Şunu.
Ha onu vermedim ben. Sen verdin mi ona?
İçmedi, içmedi.
Al.
Şimdi şuna.
O üç mü?
Ha içmiş baba.
Vallahi içmedi.
Ben yukarıda verdim işte.
Ama onu verdim.
Şadiye. Gel Şadiye. Hani Şadiye gördün mü?
Gel, güzel daha
Düzeldi düzeldi. Şadiye epey düzeldi.
Neyse. Gel.
Şadiye. Gel.
Fırkana zaten ama.
Gel kızım. Kandırması için anne.
Bana şu güzel tutun şuradan.
Ha gel bu güzel tutalım oradan. Vay benim babacığım.
Ama sen orası oraya süre diye.
Tamam süreceğim ona.
Gidelim.
Yaparız. Ne güzel bak. Babam bakıyor etrafı geziyor el arkasında.
He?
Gitmedim bugün bak geç kaldın sen.
Haber verdik bana. Bir Garant Zonguldak'a geçti herhalde.
İyi.
Öyle girdi.
Geç gidersin be.
Allah Allah alsın da ben yapayım ya.
Ha.
Gideceğim yok biz mi?
Yok yok. Bu mu kay?
Yok soğuk soğuk.
Değil mi?
Oraya tuvalet bu. Hoş bir halledin.
Hadi bakalım. Şöyle taşıyalım. Haydi bakalım. Şöyle koyalım.
Tamam.
Heh. Şadiye. E?
Şadiye kızım. Ne yapıyor? Bağ yukarı açtı. Ki araya söyle bu varsın. Gel Şadiye. Şadiye. Kızım. Ah benim, gel kızım gel. Gitme kızım. Ah benim Şadiyeciğim. İşte böyle. Bahçemizde. Şu karan bir ocak fındığını topladım. <laughs> Yeter. Geçiye muhtaç olmayayım da. Şadiye gel kızım gel. <laughs> Anne yukarı.
Tabletleri giderken vermesin.
Ha buam vermiyor.
Arabaya gidiyor nasıl olsa. Bak karşı olacak buranın ayarına sonra.
Tabletlerini vermesi baba. Tablet aldık.
He?
Tablet var yukarı. Komşu tabletini vermesi ya.
Tablet mi?
Tablet.
Araba nasıl gidiyor la?
Ne tableti?
Tablet tablet. Yemek tableti. Ha?
Yok.
Berberleri yukarıda.
La ben araba gelecek. Benim orada ben değil.
Ben ne bileyim o zaman.
Gitme ben tamam.
Araba.
Berber var nerede lan?
Uzakta mı yapacağım bir şey yok. Ne yapayım? Pamuk gel. Yatayım kızım. Ayaklarını açtı. Kızım. Ha? Ah benim kızım. Bak duman kayboldu. Badire köpekleri koy veriyoruz da. Yalnız gezmek için ama gidip de köpeğe böyle boş boş koyuveremiyoruz biz bunları. Biz de biliyoruz eziyet olduğunu ama. Ama bu sene ölüverecekler. Ölünce ne olacak o zaman? Üzülüyoruz insan ya. Canım kızım. Kızım.
Arabaya gidiyor, arabaya gidiyor Elvan'la.
Kızım benim. He? Güzel.
Buranın ayarına sonra.
Güzel kızım benim, güzel. He? Ah benim. Hüsnü. Ne yapıyor? He? Büyüdü be. Güzel. Ne yapıyorsunuz siz? Ah benim güzelim. Güzel yavrum benim. Tatlı kızım benim. Yavrucuğum benim. Eşam benim. Yavrum benim. Mecbur işte satacağız. Mecbur. Kızmıyorsunuz değil mi bize? Yavrum ya. Ah yavrum. Bakılsa bakılmaya da. Güzeller bakanlar bulacak size ama bu sene. Güzel bakanlar alacaklar sizi bu sene. Değil mi oğlum? Kızım. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Güzel bakanlarınız olacak inşallah bu sene. Resimler gülle ayır alacak. Ah şunu bak sen boynuna bak sen şimdi boynuna bak sen şimdi boynuna bak. He? Sevdimin isteği ya. Ay canım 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 canım. Canım. Hı?
Güzeller güzeli bu. Güzeller. Gidiyoruz mu oğlum? He? Ay. Çok mülayim bir buzağı olacak bu. Bu çok uslu olacak. Şu çok yaramaz olacak. Hı? Kız oğlum. 3 tane bunu buzağısından, tosundan sattık. Hepsi de çok uysaldı. Ne yaptı elim ya şey yaptı. Üçü de aynı böyleydi. Ha? Güzelim beni. Ha? Gel. Gel. Hadi gel. Tüt yaptık o. <laughs> Bu tüt büyüdü, gördün mü? Büyüdü büyüdü.
O çok, daha çok büyür o.
O çok büyüyecek bu.
Çok büyür o.
O çok büyüyecek.
O seneye boyuyla bak hadi.
Bak ha. Seneye çok büyüyecek o.
Oğlum.
Gözüm asıyor, bu nasıl büyüyor bakıyorsun?
Oğlum.
Hak var.
Ne var lan?
Bak sevdiriyor mu? Dur bak kendine. Bak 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 bak.
Ne
Bak sen. Anne kendini çok sevdir. Baksana bu.
Ha? Sen gene mi sıkıyorsun lan?
Sıkmaz o, sıkmaz.
Gel ya. Ha şimdi iyi.
İyi iyidir iyidir.
Hı.
İyi tamam. Gidecek mi şimdi? Adam kıyamıyor be.
Ha ya ya.
Aa, Hüsnü.
Tamam dedi mi adam?
Valla alacak oldu ama herhalde Selahattin abi demişti. Kocaman oldu ama bu. Ah benim çok parlak çok.
Gelekler parladı oğlum.
Kocaman olacak bu.
O da aynı.
Diğeri de büyüyecek, diğeri de büyüyecek.
O da peki, o da.
O da büyüyecek. Selim. Bak bak bakayım bak bak.
Oğlum. Selim. Ne var? İnce.
Hüsnü şu çok bu, şu çok, şu çok.
Hı?
O çok uysal çok. Baksana. <laughs> Ne yapıyorlar?
Evdir ya.
Ah cici olan cici yavrucuğum. Çok tatlısın sen. He gitme be. Hey. Yavrum. He? Hadi bakalım. Yapacak bir şey yok. Annem mutfak dolabını yapacak. Mutfağını yapacak annem.
Gazları koysa gazları.
Koymadım ben gazını.
Koy değil
Çıkmayın ama onlar da.
Ya bilmiyorum. Bunlar yerinde mi nerede?
Çıkamayın ama. Ana kapalı sanıyor buraya, kapalı sanıyor la. Allah'ım. Gel. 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 Gelin. Hadi.
Hadi bakalım. Karadeniz'de fındıktan sonra Karadeniz'de gaz bakımı. Hadi. Çok da koşu ya. Bugün günlerden çarşamba. Hangi gün bugün baba? 23 mü bugün 24 mü?
23 aldım.
23'ü. Selamlar, sevgiler olsun herkese. Anne şu sardunya gördün mü sen? Şuraya baksana. Sardunya gördün mü? Sardunyalar. Hacı'dan geldi bunlar. Şunu benim abla getirmişti. Patates çiçeği bu. Ay bak büyüyecek ana patates çiçeği gördün mü? Açık adı patates çiçeği. Görüşmek dileğiyle dostlar. Kendinize iyi bakın. Karpuzumuz orada.